Bu e, yazma, çizme, yani çizmeden kastım yazma çizme bizde tabii farklı bir anlamı var da gerçek anlamda bir şeyleri çizmek. Bunlar Heathcote'un aslında çalışmasının doğal karakteristiği, yani bir parçası. Çünkü birazdan Zeki Hoca da açıklayacak. E, Bruner'in böyle bir e, aşamalı gelişim modeli var, onu kullanıyor atölyelerinde. Yani şimdi mesela bronz çağı insanları ile ilgili bir atölye yapmış. O atölyede başlangıçta bronz çağı ile imgeleri düşündürtüyor katılımcılara. Ama takdir edersiniz ki kafanızda düşünceler çok soyut kalıyor herkesin kafasında. Ne yapıyor? Onları çizdiriyor. Çizdirmesinin nedeni soyut olanı somut olana aktarmak. Artık somut bir materyal var elimizde ve bu bir odak noktası oluşturuyor. Şimdi bunun üzerine tartışabiliriz. Diğer türlü her şey havada uçuşacak. O yüzden bir şeyleri yazdırmak, çizdirmek, kayıt altına almak onun için önemli.
Evet.
Tartışmanın odaklı gitmesi için.
Yazdırmak ve çizdirmek aslında çerçevelemenin de bir parçası gibi.
Evet.
Hı.
Daha somuta indirgemek açısından.
Ya görev odaklı çok çalışma yaptırıyor. Yazma, çizme, kesme, tasarlama, üç boyutlu hale getirme gibi şeyler. Onlar da e, az önce söylediğimiz gibi Bruner'in aşamalandırma sistemi içerisinde aslında. İkonik, sembolik ve anlamlandırma gibi o üçgen içerisinde Heathcote'un da o anlayışı sırtını yasladığı bir yaklaşımı var. Yoğunlukla İhsan Hoca'nın dediği gibi yani e, herhangi bir şeye ilişkin bir görgünüz, bilginiz yok ise onu cümle içerisinde kullanmanız için de bir deneyime ihtiyaç duyarsınız. O yüzden öncelikli olarak ona ilişkin bir şeyler tasarlamak, çizmek, yazmak, ondan sonra ona dokunmak, üç boyutlu hale getirmek, ikonik olanı daha sembol olana yaklaştırmak, bugün konuştuğumuz o işaretler onlarla ilgili aslında.